Türkiye'deki adalet sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ana adalet sistemi var.
Medya olumlu bir şeyi haber yapmaz ama yerden yere vuracağı zaman bangır mangır manşetlere taşır.
Türkiye'de adalet yok, hukuk yok, demokrasi yok, saygı kalmamış, sevgi kalmamış, hırsızlık başını almış gidiyor, yolsuzluk başını almış gidiyor.
Adalet var ama insanlarına göre sanki değişiyormuş gibi.
Buradan Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Bunu yayınlayın lütfen.
Türkiye'deki adaletle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Adalet var mı ki? Gerisine bir şey demeye gerek var mı? Adalet yok Türkiye'de. Balyoz dediler, Ergenekon dediler, bilmem ne dediler. Her şeyden bir içeri attılar. Şimdi ondan sonra seneler sonra bıraktılar. Yani bu mu adalet? Sen devlet olarak delilleri 7 senede mi toplarsın?
Türkiye'de adalet sistemi yok denilecek kadar az. Tacizcilere adalet Twitter sosyal medya üzerinden sağlanıyor. Konuşan olursa cezalandırılıyor. Siyaset üzerinde konuşulunca cezalandırılıyor. Tek adam yönetimine geçildiğinden belli ülkemizde ne yapsak hep sorumlusu biz oluyoruz. Sevilen sayılan, hani doğruyu konuşan insanlar içeri alınıyor. Ülkemizde adalet yok.
Adalet ne kadar ya? Adalet mi kaldı? Bitti. Adalet diye bir şey yok. Hiç göremem adalet. Başımıza kadar anlaşamıyor ki. Adalet Bakanı bile kalmadı. Bırakıp bırakıp gidiyor bizi. Yok kardeş ya, bırak yok, adalet yok.
Zaten olmadı, herkes biliyor yani. Benden niye soruyorsun bize yani? Adalet, ana adalet sistemi var. %90 şimdi sorsan yok diyecekler yani.
Yani yargıdan, adaletten bahsetmen mümkün mü? Bu kadar tecavüzlerin içerisinde, bu kadar tacizlerin içerisinde insanları gözaltına alıyorsun, tutukluyorsun, mahkemede serbest bırakıyorsun. Böyle bir yargı olur mu? Böyle bir adalet olur mu? Önümüz karanlık. Uçurumun ucundayız yani, uçmak üzereyiz. Ayakta iyi duruyoruz.
Yargının gelmiş olduğu duruma değerlendirdiğinizde Türkiye'deki adalet sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Türkiye'deki adalet sistemini şöyle düşünüyorum. Asgari ücret olmuş 2400 lira. Şimdi milletin 4 tane çocuğu var. Evi kira, elektrik, su. Evi, elektrik suyu mu ödesin, evindeki çocuklara mı baksın? Şimdi bir milletvekili aylık 15-20 milyar para alıyor. Şimdi bu 2 sene içinde de milletvekili yaptığı zaman emekli oluyor. Emekli olduğu zaman da ne oluyor? Aylık 5 milyar para alıyor. Şimdi bir insan, gariban bir insan, ezgin bir insan çalışıyor. Yıllardır emek veriyor, emekli oluyor. Alıyor, aldığı maaş 1700 lira. Sence bu adalet mi? Buradan Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Burada bütün gariban insanlar var Sayın Cumhurbaşkanım. Yani artık açın gözünüzü. Tamam sizi seviyoruz, reissiniz ama hani bu garibanlara da biraz destek çıkın yani.
3 Kasım 2020 tarihinde Alparslan Kuytul Hoca terör propagandası davasından beraat etti. Halbuki bundan dolayı 22 ay cezaevinde yatmıştı ve sonra suçsuz olduğu mahkeme kararıyla ortaya çıkmış oldu. Bunu duymuş muydunuz? Ne düşünüyorsunuz Alparslan Kuytul Hoca'nın beraati hakkında?
Alparslan Kuytul'un cezaevinden çıkmasına çok sevindim. Yani özellikle peki 22 ayın bunun hesabını kim ödeyecek? Devlet mi ödeyecek?
Yani ben Alparslan Hoca'yı yani pek fazla bilmem ama gene dinlerim yani sohbetlerini falan dinlerim. Çevresindeki insanlara bir kötülüğü yok. Yani tevhide çağırıyorlar açıkçası. Bunun hiçbir yeri kötü bir şey değil yani.
Zaten yargılanması suç. Yani onun gibi bir insanın yargılanması suç bana göre. Yani o adam ne yapmış ki yargılansın? Yani düşüncesinden ötürü yargılanıyorsa bu doğru değil, yanlıştır. Hukuki de değildir.
Kendisi hakkında da hayırlı olsun diyorum. Allah bir daha yaşatmasın, göstermesin. Ki haklıymış da beraat almış yani.
İfade için çağrıldığında ailesiyle birlikte ifadeye giden bir adam. Sen bu adamın evine polislerle baskın yapar gibi süs vermene gerek yok. Yani kim olursan ol süs vermene gerek yok. Bu adam zaten çağrıldığında gitmiş bir adam. Şu anda en ufak bir röportaja yayınlandığı zaman ondan sonra tutuyorlar seni, içeriye atıyorlar. Ne bileyim yani bir eleştiri yüzünden bile, sadece Alparslan hocamızı demiyorum, birçok kişi var bir eleştiri yüzünden bile. Garibanlar içeride yatıyor, zengin dışarıda. Gerçeklerin sesi duyulmasın diye, gerçeklerin görüntüleri, videoları, konuşulanlar, edilenler, hiçbir şeyler hissedilmesin, duyulmasın diye önü kesiliyor. Yalanların önü kesilmez. Yalana vergi yok çünkü. Alparslan hocamıza da çok çok geçmiş olsun. Bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum.
Duydum. Hatta evden gelirken de çıkışlarını gördüm. Çok güzel bir kalabalık vardı. Gerek bayanlar, gerek gençler. Sevindim. Birkaç tanesine de gözün aydın dedim. Durum bu. Tutuklanmasına gelince 22 ay boşuna yatmış. Demek ki hala yargıda olsun, hakimler, avukatlar olsun neyse bunun suçsuzluğuna kanaat getirmiş. Biraz bir şeyler varmış ki demek bunu bırakmışlar. Bir daha Allah nasip etmesin oraları. En güzel onların olsun. Keşke Alparslan gibi birkaç tane daha arkasından yetişsin. Temennimiz bu.
Teşekkür ediyoruz.